Bugün bir ticaret adamı atlıyor Çin'e gidiyor. Tamam mı? Çin'de her şeyine çok dikkat ediyor. Namazını kaçırmıyor. Ondan sonracığıma yemeğe gittiğinde domuz eti olmasın diyor. İçtiğim yerde içki olmasın diyor. Ondan sonra akşam oteline gidiyor. Sabahleyin anlaşmaya gittiğinde bana şu markanın çakmasını yap diyor. Şimdi siz burada bu Müslümanı, bizi nasıl algılayacaksınız? Yani İslam dediğimiz şey sadece domuz eti yememek, içki içmemek, namaz kılmak ise o zaman çok yanlış öğretilmiş bu din bize. Ticaret ahlakı olmazsa, beşeri münasebetlerimiz olmazsa, biz söylemlerimizi fiiliyata geçirmezsek o zaman hata ederiz. Bir arkadaşım var, yıllarca bankalardan kaçtı. Faiz vermedi, faiz almadı falan. Bir gün çok ciddi bir para geçti eline. Dedim ne yaptın? Dedi kar payına verdim. Çalışmıyorum, çalıştırmıyorum. Ne oldu kardeşim? Alırken faizdi de aynı bankaya verirken niye faiz değil de kar payı oldu bunun adı? Çünkü menfaatine öyle geldi. Menfaatimize öyle geldi. Tamam mı? Yani biz ticaretlerimizde eğer söylediğimizin arkasında durabilir, işte 25 sente Müslüman olan ülkeyi tanıyorsunuz. Bir anlayışın ahkamı, hani yine peygambere döneceğim. Bir gün gezerken hani üstte ıslakları görüyor da elini daldırıp üstte kurular, altta ıslak çıkıyor. Diyor ki bizi aldatan bizden değildir. Bitti. Eğer biz ticaretlerimizde söylediklerimizin ve söylemlerimizin karşısında durabilirsek o zaman bunu yakalamış oluruz.